Evet, hakiki terakki ise, hakiki terakki ise insana verilen kalp, sır, ruh, akıl, hatta hayal ve sair kuvvelerin hayat-ı ebediyeye yüzlerini çevirerek. İşte bu ifadeye dikkat. Kalbin terakkisi düşünülecek. Sır diye böyle ince ruhi manalar var. Gelişecek. Ruh gelişecek. Akıl Kur'an ilmiyle talim edip gelişecek. Hayal da o yolda çalışacak. Tasvirat yapacak o hakikatlara. Böylece bir terakki elde etmenin adıdır hakiki terakki. Halbuki bu asırda mesela bu anlatılan insanın asliyetini teşkil eden e, kuvvelerin değil terakkisi, varlığı bile düşünülmüyor. Düşündüğüm şey şu: mide, işte cep, şişme, rahat, gayresizlik gibi maddi.
Maddi terakki.
Ha. Hep bunlar düşünülüyor. Bunlar umumileşmiş.
Buradaki sayılan hepsi manevi değil mi?
Hepsi manevi. Kalp, sır, ruh, akıl, hayal ve buna benzer diğerleri. Bakınız, vazife asliyelerini unutturmak, burasına dikkat lazım. Vazife asliyelerini unutturmak, unutturmak aslında en üst dereceli sufyaniyetin takip ettiği metot.
Evet.
Çok ustalıklı olarak ama. Hem nasıl, hem nasıl, hem nasıl. Evet. Burada çok dikkat lazım geliyor. Unutturucuların bu şeyine, şeytancasına yaptıkları işlere çok dikkat lazım geliyor. Mesela içtimai ve siyasi meraklar ve propagandalarla akılları, merakları, kafaları, Üstad'ın ifadesiyle Kastamonu'da kalpleri o sahalara çekip ee, ne diyordu orada? Akıllarını serseri, kalplerini
Geveze.
ceveze. Daha diyor orada bir şeyler daha. Ve diyor bu giderek diyor öyle bir netice verecek ki diyor, ee, onun diyor neticelerini düşündükçe tüyler ürperir. Aynı ifadeyi kullanıyor. Tamam. Sukut giderek şimdi umumileşecek. Hep sebebi vazife asliyelerini unutturmak. Şu anda bu vazife asliyelerinin düşünülmesi İslam dünyamızda. Yani şimdi sen ki senin dince vazife asliye nedir? Yüzüne bakar. Ne diyecektir? Namaz kılmaktır der sadece şekli bakımından bildiği namaz. Namaz kılmaktır ama o namazdan senin haberin yok ki. Ee, sukuttur. Terakki değildir. Değildir. Sair cihetleri sen tabir edebilirsin. Bunu da Kastamonu'da demiştik biz. on sekizde bir yerde. Ee, bu sukutu, bu, bu faillerini, müfsitlerin tarafına bakıyordu. Sukutun sebebi ise Yani millet bu sukuta nasıl gidiyor, itiliyor, düşüyor? Sebebi ise terakki fikrinden neşet ettiği, bunu çok söylemişti e, Sufyan. Terakki, terakki, terakki. Bütün bu mason ceryanlar terakki, terakki diye diye geziyorlar. Terakki, terakki, terakki. Hep de böyle teknik terakki, işte ve Avrupa medeniyeti terakkisi. Bunlar o kadar söylendi ki, yani ki artık sen düşün. O kadar söylendi bunlar bu terakki. Mekteplerde vesairede, her nutuklarda denmediği ve böyle bol bol cemiyet yapısını istila edecek şekilde denmediği bir devre ve zaman ve mekan kalmadı. O burada Üstad diyor, bu sukutun sebebi diyor, e, sebebi ise terakki fikrinden neşet ettiği cihetle Avrupa top tüfek diye diye terakki etti, biz Allah diye diye geriledik der bu ceryan ve başları. Mektubat. Şimdi bu durumda, şimdi burası bunu dediler falan, onlar bilgi bakımından gibi bir şey. Bize ne cihetle bakıyor? Bir, böyle bir dalalete itici olan fikre evet demeyip ona destek vermeyeceğiz, ortak olmayacağız. İki, bu telkinlerin tesirinde kalmayacağımız gibi kendi sahamızda da e, uyandırıcı bir tavır ve söz ve irşat ile kurtarmaya çalışacağız. Ya bu terakki dedikleri şey sukutu mutlaktır diye bu derslerin ifade ettiği hakikati e, unutmamak gerekecek. Ondan sonra et, e, terakki fikrinden neşet ettiği cihetle sukut, ya işte burada dediği vardı ya, her türlü şeyi bileceğiz, yaşayacağız, yiyeceğiz, içeceğiz, takla atacağız dedi ya bu başta. İşte bu ceryanın işte ve başlarının sözü. Cihetle onların hatalarını gösterip, başta ayet var, o ayeti geçtim okumadım, ben sonra okuyorum son paragrafı. Gösterip, suud ve terakki, gerçek yani yükseliş, gelişme, Müslüman için ancak İslamiyet'te ve imanlı olmakta olduğuna işaret etmektir. Yukarıdaki ayetin işareti buymuş. E, sukuttur, terakki değildir. Sair cihetleri sen tabir edebilirsin. Yani diyor bu işte diyor düşünceni bırakma diyor. Arkasından takıl, düşün de düşün. Daha neler vardır diye.